Bir çatıdayım. Maskeyle de röportaj için sanıyorum çağırmışsınız. Yok. Ne tarafta oldu şu an? Ha, tamam, ben o tarafa geçiyorum. Tamam, tamam. Şimdi konuştum, onarmış seni doktordan. Demiş ki Kemal Bey 2.30-3'e kadar buradayım, ekibe gelsin demiş. Ben röportajı vermemiştim. O Barış Hoca'nınkini diyorsun. Aynı bölgede misin? Evet, araba var. Tamam abi, aynen öyle yaparım.
Bir tek burada bizi endişe ettiren ya da endişeye sevk eden çok dikkat edilmesi gereken şey bu Hindistan varyantı. Tabii biraz daha dikkat edilmesi gereken bir virüs. Çünkü BioNTech aşılarına karşı duyarlı ama Sinovac'la ilgili aynı şeyi henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla Hindistan varyantıyla tekrar bir salgın yaşama ihtimali ufak da olsa var. O yüzden hani bu dönemde en çok dikkat etmemiz gereken şey bu Hindistan virüsünün ülkemize girmesini önlemek olmalı. En çok hava yolu ile Hindistan'dan buraya gelebiliyor insanlar ya da Hindistan'a giden bizim vatandaşlarımız tekrar döndüğünde buraya virüs getirebiliyorlar. O tabii o kişilerin çok iyi izole edilmeleri gerekiyor. En azından 14 gün ya da 10 gün bir karantina süreleri ya da PCR testlerini sürekli olarak tekrarlayarak gelmeleri gerekiyor. Bu açıdan buna çok dikkat edilmesi gereken bir dönemdeyiz. Bunun dışında diğer varyantların şu an için herhangi bir artış göstereceğini ben düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde aşılamanın tamamlanması gerekiyor. İspat edilmeye de ihtiyaç duyan bir konu ama tabii bir takım ipuçlarından yola çıkarak ya da bir takım doneleri kullanarak yani sanki bu virüsün doğal olarak oluşmayacağı ya da doğal olarak oluşma ihtimali çok düşük olacağını ben kendi adıma söyleyeyim, öyle düşünüyorum. Dünyada da yavaş yavaş öyle bir kanı oluşmaya başladı. Bu siyasi de olabilir böyle bir kanı ya da bir takım gerçekten ipuçlarına sahip olabilir insanlar. Mesela Covid-19 virüsünün ve bu daha böyle sıkıntı yaratması dünyada. Arkasından sürekli mutasyonlar, yani bunlar sanki bir doğal olarak kendiliğinden olabilecek şeyler değilmiş gibi insanı düşündürmüyor değil. İnsan yapımı olma ihtimali var. YÖK 13 Eylül kararını açıkladı. Zannedersem seneye yüksek öğrenimde bir sorun yaşamayacağız diye düşünüyorum. Tabii tekrar bir dalgalar, işte varyant virüslerle karşılaşırsak tabii o zaman ayrıca bir değerlendirme yapılır. Onların tabii toplum için bir tehlike oluşturmasını önleyecek bir takım yöntemlere başvurulabilir. İşte kapalı alanlara belki onları alırken bir takım Kısıtlamalara gidilebilir. Ama topluma en az zararı olması yönünde de bir takım tedbirler mutlaka alınacaktır. Aşı olmayanlar kendilerine zarar verecekler gibi gözüküyor. Demokratik toplumlarda bu tarz kısıtlamalar da çok hoş karşılanmayabilir. Tabii onu artık hükümet karar vermesi gereken bir şey. Çünkü onun yol açacağı başka sorunlar olabilir, sosyal sorunlar olabilir. Dünyayı takip etmek lazım. Gerçekten bir kısıtlamaya gittiğiniz zaman o kişinin öfkesini ve nefretini arttırmaktan başka bir şeye ulaşmıyorsunuz. Bence biraz izleyip mutedil gitmekte hala fayda var diye düşünüyorum. Duyduğumuz kadarıyla ve bildiğimiz kadarıyla BioNTech aşılarında antikor oranları çok yüksek. Yine Sinovac'la aşılananların da bir grubunda çok yüksek antikorlar oluştu ama onlar içerisinde hiç antikor oluşmayan bir grup da var. Hiç antikor çıkmamış kişiler var. Sinovac yapmanın aslında bir anlamı yok. Çünkü iki dozdan sonra antikor yapmamış. Bence bu kişilerin tespit edilip mutlaka BioNTech aşısının olması gerekir. Tersine BioNTech'te de BioNTech aşısında da sıfır antikor varsa ona da Sinovac yapmak lazım. Yani aşıları böyle çaprazlama uygulanmak lazım. Ya da antikor düzeyi çok orta ya da hafif düzeyde artmış kişilere bence tek doz BioNTech'le rapel yapmak çok daha etkili olacaktır. Çocuklarda biraz daha geç dönemde daha sonra ortaya çıkabiliyor. Ölümcül oluyor hakikaten. Gerçekten uzun da sürebiliyor bir süreç. Bazen tam atlatılamayabiliyor. Umutluyuz yani. Ben 6 ay içerisinde gerçekten hani 2022 başı tabii buna denk geliyor. Ekim'de ufak bir pik böyle hani yine böyle bir kıpırdanma olur diye düşünüyorum ama sonrası ben de iyi görüyorum. 2022'de tamamen kafamızdan atamasak da en azından bu maske falan olaylarını veya toplantı yapmama gibi, kalabalık ortamlarda bulunmama gibi şeyleri biraz aşacağımızı düşünüyorum. Aşıları etkisiz kılacak bir virüs ortaya çıkmazsa ben umutluyum. Bir yıldır annesini görmeyen insanlar olduğunu ben biliyorum. Kapanma artık bundan sonra çok olmayacaktır diye düşünüyorum. Tam kapanamadığımızı gördük. Çünkü çok insani değil ama hastalığı yatıştırabiliyorsun. Hastalıkla birlikte yaşamayı öğreneceğiz. Yaz dönemi olabilir ama sonra nasıl tekrar maskeye alıştıracaksınız insanları? Biliyorsunuz maskeye alıştırmak için çok zorlandık yani. Ki hatta şu anda bile açık alanlarda aslında kimsenin maske taktığı da yok. Onu da söyleyeyim. Ha, devlet yasak olarak söylüyor tabii, şu anda dışarıda maske takma zorunluluğu var. Bunu kaldırabilir. Bakanlığımız bu konuda çok hassas da. Çünkü yurt dışında da var öyle. Ama tabii o gruplar BioNTech'le aşılanan gruplar. Yani aslında BioNTech'le aşılandığı için biraz da ona yeltenen, cesaretle yeltenen şeyler. Biz henüz çift doz aşılama 30 milyona gelene kadar dediğiniz gibi riskli olabilir bu. Ben olsam bunu kaldırmam bu yasağı. Ama hoşgörülü davranabilirim yani bir süre daha. Ama aşılama, özellikle BioNTech'le aşılama 30 milyonu bulduktan sonra, yani çift doz aşılama belki o zaman düşünülebilir. Toplumun yarısına yakınını aşılamadığımız müddetçe aslında maskenin çıkartılması bir risk olabilir. Ama yaz aylarında bunun tamamlanacağını öngörüyoruz. 2022'den itibaren de artık maskesiz hayat başlayacağını ben düşünüyorum. Hindistan virüsü girerse ülkemize bunu nasıl seyredeceğini şu an kestiremiyoruz. Bu yazı iyi geçireceğimiz, her halükarda iyi geçireceğimizi düşünüyorum. Ekim ayında dediğim gibi yine ufak bir yukarı yönlü bir yükseliş olabilir.